Merhaba arkadaşlar, selam. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizinle basit bir tatlı yapacağız arkadaşlar. Basit ama lezzeti çok güzel. Ee, ne yapıyorum ben? Çikolatalı irmik tatlısı. Bakın böyle bir bardak şeker koyuyorum bir, bir litre süte. Ee, bir bardak da irmik koyuyorum. Onu böyle karıştırıyorum. Hatta altını açayım arkadaşlar. Bir şöyle mikser, mikserden geçireyim. Şey olmasın. Fazla bizi oyalamasın diye. Az bir şey. Sıçrıyor, bıraktım. Elimle yapayım. Zaten yapacaktım da. Nasılsınız? Kızlar, iyi misiniz? Ben iyiyim. Arkadaşımı çağırdım, kahve içtik. Sohbet ettik. Bitki çayı içtik. Çok sıcak burası. İkimiz de yandık. <laughs> Pijama vardı benim üstümde, çıkarttım hemen. Günlük güneşlik burası arkadaşlar. Şunu da açayım. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben Allah'ıma şükürler olsun iyiyim. Bu tatlı çok basit ve çok lezzetli arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Bilenleriniz vardır tabii ki. Çok basit bir tatlı yani. Ee, çikolata sosunu da ben kendim yapıyorum arkadaşlar normalde kakaodan. Ama bir sürü çikolata sos almış benim çocuklar. Onu buraya döktüm. Onların tarihi geçmesin diye bununla yapacağım. Geçen de hani hazır çikolata sosla yapmıştım. Hani normalde yapıyorum. Bunlar bitsin, kendim yapacağım. Basit bir şey yani ama lezzeti çok güzel. Yani bunun üstüne çikolata sos olmayabilir. Elinizde ne varsa, örneğin e, ne koyabilirsiniz? E, portakaldan yapabilirsiniz. E, portakal suyuyla nişastayı karıştırıp biraz da şeker atıp üstüne ondan yapabilirsiniz. Limonla yapabilirsiniz. Ne bileyim, başka nasıl olabilir? Ee, öyle yapmak istemezseniz pudingler var ya, muzlu pudingler falan. Onları yapıp e, bunun üzerine ge- gelecek kadar ayırırsınız, dökecek kadar. Ondan sonra diğerini yersiniz. Ne bileyim, alternatif sunuyorum şu an size. Ben çikolata soslu yapacağım bugün. Biz en çok onu seviyoruz. Daha güzel oluyor. Hani öbür söylediklerim tartlarda falan, cheesecake'lerde falan güzel oluyor.
Turtalarda. Elmalı turtayı da hiç sevmiyorum arkadaşlar. Ben elma sevmiyorum. Elmalı kurabiyeyi de sevmiyorum. Ama yaparız. Bir gün de onu yaparız. Sevenler için. <laughs> Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet, görüyorsunuz. Hem de konuşalım dedim ben. Buzdolabından çıkmış da süt çıktı yani. O yüzden biraz e, ka-, e, çabuk kaynamayabilir. Yoksa çok basit bir şey yani. Vanilya da atabilirim içerisine. Hatta atayım. Atayım bakalım. Uydur uydur yap arkadaşlar. Güzel oluyor yani. Evet, bir tane vanilya atayım. Güzel olur. Şöyle lezzet katsın, aroma versin. Normalde koymuyordum ama bugün koyasım tuttu nedense. Açayım altını gene. Geçen akşam da kızım geldiğinde irmik tatlısı yapacaktı. O çok güzel yapıyor arkadaşlar irmik helvasını ve şeyi, un helvasını. Ben ona yaptırıyorum, o sabırlı böyle karıştırmaktan. Bir de benim kolum, e, fıtıktan dolayı biraz ağrı var ya. E, irmiğimiz yok zannettik. Ö, ö, oysa ki varmış. <laughs> Yani babası yap dedi. İrmik yok diye yapmadık o hastalandığım akşam. Ben de kalkıp bakamadım tabii. Aşı olduğum gün yani. Günün akşamı. Ona da bir gün yaptırırım. Çok güzel yapıyor. Gerçekten güzel yapıyor. Ya ben de yapıyorum. O kızının yapması daha hoşuna gidiyor insanın. Hani kızından bir şey yemek güzel oluyor. Bak benim kızım da yapıyor gibilerinden. Hoşuna gidiyor insanın. Ben onu hiç, e, küçükken mutfağa sokmadım arkadaşlar. Hep benim bu şeyim, titizliğim yüzünden. Ay bırak ben yaparım, sen şimdi kirletirsin. Ay bırak ben yaparım, kirletirsin diye diye kıza hiç mutfağa sokmadım. Ama şimdi giriyor maşallah, evinin kadını yapıyor yani. Evlendi zaten. Kendi evini dağıtsın. <laughs> Benim evimi dağıttırmadım yani.
Aslında öyle yapmamak lazım. Hata yaptım. Şimdi anlıyorum. Dağıtırsa dağıtsın. Ne var sanki? Toplayıverin. Sen şimdi pisletirsin. Yok bilmem ne. Çok yanlış. Sizler öyle yapmayın. <laughs> Benden size tavsiye. Şimdiki aklım olsaydı yapmazdım. Bakın koyulaşmaya başladı arkadaşlar. Az bir şey kaldı. Basit yani. Bunda ben yağsız bir süt kullandım arkadaşlar. Ee, hatta benim sütüm yokmuş. Az önce arkadaşım geldi. Ben de var veririm ben sana dedi. Ya var da buna yetmeyecek. Sosa yetmeyecek. Bir de açmışım. E, almışım herhalde bir bardak. Ne yaptıysam hatırlamıyorum şu an. O verdi, o yüzden yağsız bir süt bu. Ama daha iyi. Ee, kalori almayız fazla. <laughs> Bu tatlı çok güzel oluyor. Ben seviyorum bunu. Sütlü tatlı ya. Sıkılmayın diye de konuşuyorum farkındaysanız eğer. Sıkılmayın diye siz. Ama sıkılmazsınız yani, değil mi? Neden sıkılacaksınız ki? Sıkılmazsınız, sıkılmazsınız. Benim takipçilerim benden sıkılmazlar diye düşünüyorum. Düşünüyorum ve benim düşündüklerim de doğru çıkar Allah'ın izniyle. Bu oldu sayılır arkadaşlar. Şimdi bakın şu kaba yapacağım. Aslında yuvarlak borcama yapıyordum ama bugün bunu da yapmak istiyorum. Şöyle bir sudan geçiriyorum bunu. Yapışma olmasın diye bu da. Ya zaten yapışmaz da. Evet, yeter bu. Bu bitmiştir arkadaşlar. Bunun işi bu kadar. Dedim ya basit. Ama çok lezzetli. Hemen iki dakikada yapmalık yani. Canınız iste, istesin, kalkın yapın. Malzeme varsa. Malzemeye bakar. Yapmak bir şey değil yani. Şimdi arkadaşım sütü vermemiş olsaydı ben aşağı inmek zorunda kalacaktım. Ya da bunu yap-, yapmayacaktım. Başka bir şey yapacaktım. Ondan aldım yani. Benim sütüm var da yetersiz. Şurada kabuk tutmasın arkadaşlar.
Ay, şöyle bir bakayım. Hmm, çok güzel. Şimdi bu soğuya dursun. Şimdi burada arkadaşlar dediğim gibi almışım ben onların zamanları geçmesin diye. Çünkü oğlum zaman oğlum gelecek benim. Arkadaşıyla önce kendi gelecek, sonra arkadaşı gelecek, kız arkadaşı. Hmm. Bunların zamanı geçmese bile hepsini toplayıp çöpe atıyor arkadaşlar. O gelmeden kullanmam lazım benim bunları. O atıyor ne var ne yoksa. Boş ver diyor, geçmiş zamanı bunun diyor. Halbuki geçmemiş, okuyorum yani. Çok sulu bir şey yapmayacağım arkadaşlar. İki bardak su koyacağım, süt koyacağım ben buna. Hı. Zaten bardağım büyük ya benim. Denk gelir ona. Bunu koyayım. Çocukları olanlar falan yapsınlar. Çok şahane bir şey oluyor bu. Basit ama güzel. Tadı güzel yani. Bu da çikolata sosumuz. Dediğim gibi arkadaşlar ben bunu yapıyorum normalde. Ama oğlum gelmeden bu aldıklarımı benim bir tüketmem lazım. Çünkü şey anında atıyor çöpe her şeyi, hiç acımıyor. Zamanı geçmeden. Diyelim ki e, bir ay var geçmesine atıyor. Sıpıtıp sıpıtıp atıyor. <laughs> O gelmeden bunları tüketmem lazım benim. Bu da olsun. Bu da çok güzel tat katıyor arkadaşlar. Lezzetlendiriyor yani. Ama dediğim gibi farklı şeylerden de yapabilirsiniz. Örneğin frambuazlı falan da yapabilirsiniz üzerine. Ne bileyim çilekli yapabilirsiniz. Muzlu söylemiştim zaten. Muzlu söylemiş miydim? Evet söylemiştim sanırım. Ondan yapabilirsiniz. Yani e, neyi çok seviyorsanız ondan yapın ama biz bu çikolata sosluyu çok seviyoruz. Bunu da bir geçireyim arkadaşlar şöyle bir. Şöyle sıçratmadan. Yeterli.
Siz de yemeği yaptınız arkadaşlar. Benim yemeğim var, bugün yapmıyorum. Yapmayacağım yani. Ben de dedim böyle bir tatlı yapıvereyim. Bir de seviyorum ben. Ee, hani şerbetli tatlılardan ziyade sütlü tatlıları seviyorum. Canım da tatlı çekiyor nedense. Aslında çekmez ama arada çekiyor demiştim ya. Şu an çekiyor yani. <laughs> Yiyeceğim. Allah'ın izniyle yapayım da soğusun. Üzerinde neyle süslerseniz süsleyin arkadaşlar. Antep fıstığı olur. Hindistan cevizi olur. Ben Antep fıstığının tozu olduğu için ben de e, onu sevmiyorum. Hani granül şeklinde olsaydı dökerdim. A, şey, hmm, Hindistan cevizi dökeceğim ben. Daha çok hoşuma gidiyor öyle. Çarşıya indiğimde ondan alayım, unutmayayım. Bizim burada yok çünkü. Yani burada çok dükkanlar var da o tür yok. Ha, o tür de var ama granül şeklinde olan yok. Granül dediğim daha iri. İri şekilde. Bende sadece tozu var. Toz bile yoktu burada. Ben çarşıdan, Çerkezköy merkezden almıştım. Gidince alırım. Bulunsun elimin altında. Kilo vermişim arkadaşlar. Bugün arkadaşım da söyledi. Verdin dedi. Ee, tartım bozuk sanırım. Orada biraz e, fazla çıkıyorum ama e, ben de kendimi hissediyorum. Vermişim gibi geliyor ama daha vermem lazım. Annemler de ah o bizim gece yemelerimiz. Hadi ne yiyelim şunu yiyelim. Hadi ne yiyelim bunu yiyelim. Ye- yedik. Ben hemen kilo alan bir tipim. Tiroidden ötürü. Hava hala çok sıcak arkadaşlar. O kadar çok sıcak ki. Anlatamam. Yarın da böyle olsa keşke. Ben böyle havaları çok seviyorum. Ruhum daralmıyor. Cıvıl cıvıl oluyorum. <laughs> Tıpkı şimdi olduğum gibi. Pardon.
Bunun sadece e, örneğin beklettiğiniz zaman hani yaptık bitti ya, sadece ara ara karıştırmanız lazım ki üstü kabuk bağlamasın diye. Bağlıyor çünkü, hemen bağlıyor. Ama ben dökeceğim için sorun yok benim için. Hiç kesmiyorum kızlar. Sizin hepsini sizin gözünüzün önünde yapıyorum. Ben zaten hani kestiğim şeyler sizi çok bekletmemek amaçlı kaynayana kadar o kadar e, diyorum hani sıkılmayın. O zaman yapıyorum. Bunu hiç kesmiyorum yani. Diyorum ya bir ara verelim, ben hani içeyim. <laughs> Oh, malum şeyi. İçmesek iyi de işte alışmışız. Bir de ben ee, hiç içmiyordum arkadaşlar. Şeyden alıştım ben. Ay arkadaşlarım içiyor, ben niye içemiyorum? Bak salaklığa bakar mısınız? Sanki çok ama bir şey hiç kötü demiyorlardı. Örneğin benim annemler gün yaparlardı. Böyle sehpalarında bir sürü çeşit çeşit olurdu. Kendilerine, birbirlerine ikram ederlerdi. Ben o zamanlar kesinlikle içmezdim. Ben ikinci çocuğuma, ikinci kızımı doğurduğum zaman başladım ben içmeye. Birinci de içmiyordum yani. Millet küçük yaştan beri içer. Yok ben ya gene küçüktüm ama hani öyle on yaşında, on iki yaşında, on beş yaşında yok, içmedim. Sonra arkadaşlarım gelmişti bir gün bana. Bir tane çek dediler. Anam ben bir çektim, bir başım döndü, bir başım döndü. Sonra dedim ki, aa dedim ne ayıp dedim, onlar içiyor hiçbir şey olmuyor, sen niye böyle oluyorsun dedim. Başladım. Ne salakmışım. Öyle insanların salaklıkları oluyor arkadaş. Yani ben kendi adıma konuşuyorum tabii ki. Ben öyleyim yani. Şimdi yanlış olduğunun bayağıdır bir farkındayım. Şimdi değil yani, bayağıdır bir farkındayım yani. Ter içinde kaldım arkadaşlar. Biraz kaynasın, bu da oldu. Biraz koyulaşsın. Yeterlidir.
Kızlar döküyorum sizin yanınızda. Görüyor musunuz? Evet, görüyorsunuz. Böyle. Bu kadarcık. Bakın bu da arttı. Böyle ama bunun şimdi e, şey yapması lazım. Soğuması lazım arkadaşlar. Bir dakika ya, şöyle alayım size. Bakın. Böylecik oldu. Evet. Hadi gelin şimdi ben süsleyeyim onu şeyle. Hindistan ceviziyle. Hindistan cevizim neredesin? Buradayım diyor. Bakın burada. Dediğim gibi şey, Antep fıstığı koymayacağım arkadaşlar. İstemiyorum onu. Bu çok daha yakıştı. Bunun çok daha yakıştığını düşünüyorum. Soğumadan kesemem arkadaşlar. Bunun bir soğuması lazım. Bayağı bir beklenmesi lazım. Ay, bunun muhallebisini de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şey, unuttum onu söylemeyi. Hep üstten bahsettim ya. Örneğin muhallebisini de e, nasıl yapabilirsiniz? E, şey yapabilirsiniz. Örneğin muzlu puding yaptınız. Onu dökün böyle katılaşsın burada. Üstüne de böyle başka bir şey, e, ya çikolata sos yapın, ne bileyim başka soslar yapın, neyi seviyorsanız o da olur. Yani ben bunu yapıyorum ama hani öbürleri de olsaydı onlardan da yapardım. Ama ben bunu çok daha çok seviyorum. Onlardan da yapıyorum. Bu çok daha güzel oluyor kızlar. Soğuması gerekiyor. Bakın şöyle oldu. Böyle oldu. Basit ve çok lezzetli. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Ee, bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Hepinizi seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın.